Kısa bir aramız var.
Vadeli çekmeyi hiç çekemem.
Bal gibi çekeriz babacığım. Bu yeni nesil finansman aracı. Denize çek gönder. Çekim fotoğrafını çekiyoruz. Sonra gidip nakdimizi çekiyoruz.
Kime çekti bu çocuk ya?
Vadeli çekten çekinmeyin. Yeni nesil finansman aracı Denize Çek Gönder'le faturalı çekinize karşılık alabileceğiniz tutarı 7/24 öğrenin. Denizbank şubelerinden nakit finansmana ulaşın.
Denize çek gönder, denize çek gönder.
Atmıyoruz.